Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım şarkı söyleyeceğim. 6 Haziran'da Mikail ile beraber yapacağımız şarkı geliyor. Tekrar söyleyeyim. Koltuk. Yastık. Telefon. Telefon. Klima, yastık. Telefon, telefon, klima, yastık. Telefon, telefon, koltuk. Koltuk. Çay kaşığı. Çay kaşığı. Kaşık. Kaşık. Çay kaşığı. Oyuncak. Oyuncak. Oyuncak, oyuncak, çay kaşığı. Ben uyuyorum bugün. Sana ne oyun, hiç düşündün mü? Niye özel bir gün var arada? Gereksiz günler var bu dünyada. Orada mutlu olacağınızda gidin çalışın, para toplayın. Orada mutlu olacağınıza gidin çalışın, para toplayın. O özel günlerde mutlu olacağınıza gidin çalışın, para toplayın. O özel günlerde mutlu olacağınıza gidin çalışın, para toplayın. Size diyorum ki 14 Şubat ve 1 Ocak'ta mutlu olacağınıza gidin çalışın, para toplayın. 14 Şubat ve 1 Ocak'ta mutlu olacağınıza gidin çalışın, para toplayın. Eğer para toplarsanız iyi bir ev alıp daha iyi koşullarda yaşarsınız. Eğer para toplarsanız daha iyi bir ev alıp iyi koşullarda çalışırsınız. Ama maaşınız da önemli, bunu unutma be. Ama maaşınız da önemli, bunu unutma be. Maaşınız kötüyse zor alırsınız. Maaşınız kötüyse zor alırsınız. Ama ben diyorum ki 1 Ocak ve 14 Şubat'ta yılbaşı ve sevgililer gününde mutlu olmak yerine çalışıp gidip para toplayın. Ama ben 14 Şubat sevgililer günü ve 1 Ocak yılbaşı yerine gidip çalışıp para toplayın bence.
Para toplayıp toplamamak size kalmış. Ben bir şey diyemem ama benim düşüncem bu. Evde süt, çanta, yastık, okul programı. Fakat 4. sınıf. Ben şu anda 5'e gidiyorum. Evde yastık, çanta, okul programı. Fakat 4. sınıf. Ben 5'e gidiyorum. Bakın okul programı. Bakın okul programıyla bir tane fotoğraf. Bakın otur okul programı. Diyorum işte. Evde klimamız o köşede. Bakın klima. Orada ne yapıyor ya? Onun adı klima. Ters çeviren ya. 14 Şubat Sevgililer Günü ve Ocak yılbaşında mutlu olduğunuzu gidin çalışıp para toplayın. 14 Şubat ve 14 Şubat Sevgililer Günü ve 1 Ocak yılbaşında gidin çalışıp para toplayın. Para toplarsanız daha güzel bir eviniz olur. Para toplarsanız daha güzel bir eviniz olur. Daha iyi eviniz olur. Daha iyi eviniz olur. Kim bilir belki zengin olursunuz. Kim bilir belki zengin olursunuz. Ama şunu unutmayınız ki eğer zengin olursanız şunu unutmayınız. Önceden fakir veya orta düzeyde olanlar sonradan zengin olduğunuz zaman şunu unutmayınız. Fakirlere, orta hallere iyi davranın. Bir gün sen de o haldeydiniz. Fakirlere, orta hallere iyi davranın. Bir gün siz de o haldeydiniz. Yoksa ne olacağını hiç bilmiyorum. Yoksa ne olacağını hiç bilmiyorum. Saymos, termos, saymos, termos. Yemek pişirir, saymos, termos. Kumanda, kozalak, telefon, telefon. Uyuyorum ben o kötü günde.
Ya sen but var diyorsun, but nerede yok?
İnsanlar niye özel günler kutlar? Her gün aynı değil mi be? İnsanlar niye özel gün kutlar? Her gün aynı değil mi be? Aynı değil mi be söyleyin. Her gün aynı mi?
5 Temmuz'un, 16 Haziran'ın, 4 Şubat'ın ne suçu var lan? Onlar da özel gün değil mi? Anlayın. Onlar da özel gün bence. Hepsi bir özel gün bence. 365 gün hepsi bu. Çok kötü bir gün. Yıl. 365 gün. Çok kötü yıl. Yıl. 365 gün çok kötü yıl. Yıl. Yıl.